Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber pileli, büzgülü perde tatlısı yapacağız. Perde tatlımız şerbetli bir tatlı olacak. Öncelikle tatlımızın şerbetini yaparak başlayacağız. Şerbetimiz için tenceremin içerisine 2 su bardağı toz şeker, 2,5 su bardağı su ilave ettim. Küçük bir parça da limon ekledim. Şimdi şerbetimizi ocağımıza alacağız. Kısık ateşte kaynamaya bırakacağız. Kaynamaya başladıktan sonra bir 5 dakika kadar daha kaynatıp şerbetimizi ocaktan alacağız. Şerbetimiz sıcakken içerisine bir çay bardağı pekmezimizi ilave edeceğiz. Güzelce karıştırıp soğumaya bırakacağız. Evet arkadaşlar, perde tatlımızda kullanmak için şöyle 100 gram tereyağım vardı. Tereyağımı erittim. Şimdi üzerine şöyle bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı tahin ilave ediyorum ve güzelce karıştıracağım. Bu harcımızı baklava yufkamızın aralarına süreceğiz. Evet, tahinimizi de ilave ettikten sonra şöyle bir karıştıralım. Perde tatlımız için bir paket baklava yufkamız var. Baklava yufkamızın tamamını kullanmayacağız. Sadece tepsimiz dolana kadar kullanacağız. Şöyle bir adet baklava yufkamı tezgahımın üzerine aldım. Şimdi üzerine sıvı yağ, tereyağı ve tahin karışımımızdan ilave ediyoruz. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar ilave etmemiz yeterli olacaktır. Evet, karışımımızdan ilave ettikten sonra şöyle yağımızın her yerine ulaşmasını sağlayalım. Bu şekilde katlayalım uçlarından. İsterseniz fırça yardımıyla da yapabilirsiniz bu işlemi. Ama bu şekilde çok kolay oluyor. Biraz da bu taraftan her yerine ulaştı. Şimdi şöyle bir kase cevizim var. Cevizimi çok küçük bir şekilde rondodan çektim. Yani un halinde neredeyse. Şimdi üzerine biraz serpiyoruz. Evet, bu kadar yeterli. Çok fazla da serpmeyelim. Şimdi biraz da irmik serpeceğiz. Şöyle bir su bardağı irmiğim var. Şöyle elimize alalım. Biraz da irmik serpelim. Evet, bu kadar yeterli. Daha sonra şöyle uçlarından büzdürerek katlayalım. Bu şekilde. Şimdi tepsimize yerleştirelim. Evet, ben perde tatlımı pişirmek için şöyle büyük boy bir borcam tepsi kullanacağım. Hatta şöyle çevirelim. Şimdi borcam tepsimize baklava yufkamızı yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Şöyle kenarda bir açıklık kalıyor. Onu da daha sonra baklava yufkamızla dolduracağız. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet, hemen bir adet daha baklava yufkamı aldım. Yine üzerine aynı şekilde Yağ karışımımdan şöyle 2 yemek kaşığı yeterli olacak. Tekrar katlıyoruz. Buradan da böyle. Evet, şimdi üzerine yine aynı şekilde önce ceviz, daha sonra irmik ilave ediyoruz. Arkadaşlar, baklava yufkanızın kullanacağınız kadarını alın, birkaç tane tezgahınızın üzerine. Geri kalanını da bir beze sarıp kaldırın. Aksi takdirde baklava yufkası çok hızlı kuruyor. Kuruyacaktır. O yüzden sarın baklava yufkanızı. Yine aynı şekilde büzdürüyoruz. Evet, tepsimize yerleştireceğiz. Evet, şöyle tepsimi aldım. Hemen yanına yanaştırıyorum. Yanına yanaştırdıktan sonra şöyle bir sıkıştıralım. Bu şekilde tepsim dolana kadar devam edeceğim. Evet, perde tatlımızı tamamladık. Şu kenarında bir açıklık kalıyor demiştim. Yine aynı onu da pile şeklini verdiğim yufkamla kapattım. Şimdi perde tatlımızı önceden ısıtılmış 180 derecelik fırınımızda üzeri hafif kızarana kadar pişireceğiz. Daha sonra bir sos hazırlayacağız ve üzerine dökeceğiz. Evet, şerbetimiz de hazır, kaynadı. Evet, şerbetimiz de kaynadı. Şimdi içerisine şöyle bir çay bardağı pekmezimizi ilave ediyoruz. Ve şöyle ilave ettikten sonra güzelce karıştıralım. Pekmezimizin şerbetimizle güzelce karışmasını sağlayalım. Evet, güzelce karıştı. Şimdi şerbetimizi soğumaya bırakalım. Evet, perde tatlımız pişerken biz de tatlımızın sosunu hazırlayacağız. Sosumuz için şöyle 2 adet yumurta kullanacağız. 1 paket kabartma tozu, 1 çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı toz şeker, 1 su bardağı süt kullanacağız. Evet, öncelikle kabımızın içerisine yumurtalarımızı kıralım. Ardından toz şekerimizi ilave edelim. Evet, yumurtamızı ve toz şekerimizi güzelce çırpalım. Güzelce çırptıktan sonra içerisine sıvı yağımızı ilave edelim. Şöyle bir daha karıştıralım. Kabartma tozumuzla da güzelce karıştıralım. Ardından sütümüzü ilave edelim.
Tekrar karıştıralım. Evet, şimdi de sosumuzun içerisine şöyle bir yemek kaşığı irmik ve şöyle bir yemek kaşığı da ceviz ilave edelim. Ve daha sonra tekrar karıştıralım. Evet, sosumuz hazır. Şimdi tatlımıza bakalım. Evet, tatlımız da hafif hafif kızarmaya başlamış. Arkadaşlar 180 derecede önceden ısıtılmış fırınımızda 20 dakika kadar pişirdim tatlımı. Üzeri hafif kızarmaya başlayınca hemen sosumuzdan üzerine dökeceğiz. Ve daha sonra tekrar fırına vereceğiz. Şimdi şöyle bir kepçe ile sosumdan tatlımın her yerine ulaşacak şekilde döküyorum. Evet, tatlımızın sosunu da döktükten sonra evet, tatlımı yine 180 derecede pişirmeye devam edeceğim. Arkadaşlar bir de şunu belirtmek istiyorum. Ben ankastre fırın kullanıyorum. Ankastre fırınlarda şöyle bir problem oluyor. Bilmiyorum yaşayanlar var mı? Altları çok az pişiriyor. Yani mesela orta rafta bir şey pişirmeye kalksanız altları pişmiyor fakat üzeri çok güzel bir şekilde pişiyor. O yüzden ben ne pişirirsem pişireyim ilk önce tepsimi en alt rafa takıyorum. En önce altının pişmesini sağlıyorum. Daha sonra üst raflara çıkarıyorum. Yine tatlımı da aynı şekilde. Bir de borcam olduğu için borcamlarda borcam tepsiler altlarını pek fazla pişirmiyor. O yüzden yine en alt rafta pişiriyorum. Yavaş yavaş güzel içini çeke çeke pişiyor tatlım. Size de fikir olsun. Şimdi tatlımızı yine 180 derecede bu sefer üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, perde tatlım fırından çıktı. Tatlımız fırından çıktıktan sonra ilk sıcağının çıkması için bir 5-6 dakika kadar bekliyoruz. Benim tatlım fırından çıkalı şu anda tam 6 dakika oldu. Şimdi sıcak tatlımıza soğuk şerbetimizi veriyoruz. Şerbetimizin tamamını veriyoruz arkadaşlar. Tatlımız şerbetimizin tamamını çekecek.
İçerisinde tahin, pekmez, ceviz bulunan ve irmik bir de bulunan muhteşem bir tatlı oluyor. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Şimdi tatlımız şerbetini çekmesi için bir müddet dinlendireceğiz. Evet, perde tatlımız şerbetini çekti. Muhteşem görünüyor. Şimdi hemen dilimleyip tabağıma bir dilim alacağım ve size kıvamını, iç dokusunu göstereceğim. Evet, hemen tabağıma aldım. Göstermek istiyorum şöyle yakından. İç katmanlarını da. Dışı çıtır, İçi yumuşacık, enfes bir tatlı. Arkadaşlar, iftar sofralarınız ve bayramda hazırlayabileceğiniz muhteşem bir tatlı. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz bize destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.